Bugünkü aklım olsaydı ona güvenmezdim. Bugünkü aklım olsaydı cesur davranırdım. Ona sevdiğimi söylerdim. Bugünkü aklım olsaydı ondan vazgeçmezdim. Bugünkü aklım olsaydı susmazdım. Hakkımı savunurdum gibi cümleleri hemen hemen hepimizin hayatında, çevremizde duymuşuzdur ve kendi hayatımızla ilgili en az bir kez kurmuşuzdur bu cümleleri. Peki neden kişi bu cümleleri kurar? Cevap çok basit. Suçluluk duygusunda. Sürekli geçmişine gidip gelen bir kişi, keşkelerle yaşayan, pişmanlıklarla yaşayan bir kişidir. Bu öyle bir duygu ki, öyle bir his ki çıkması çok zordur. Kişi eğer istemezse, farkına varmazsa, bilinçlenmezse o duyguya hapsolup gider. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle kendini affetmen gerekiyor. Yaptığın hata ile ilgili kendini affetmen gerekiyor. Ve anlaman gerekiyor ki yapılan tüm hatalar biz insanlar içindir. Kusursuz insan, hatasız kulu yoktur. Daha sonra şunu anlaman lazım. Yaptığın tüm hatalarda veya Allah tarafından gelen tüm zorluklarda Allah'ın sana verdiği bir hayır vardır. Ve o hayırda sana göstermek istediği, öğretmek istediği bir ders, bir tecrübe vardır. Bunu anlaman gerekiyor. Kendini suçlamak yerine şunu anlaman gerekiyor ki zamanında o hatayı bugünkü aklınla yapmadın. Kendini affet, kendini sev, kendine değer ver. Kendini affet ki karşındaki insan da seni affedebilsin. Karşındaki insan da seni suçlamak yerine seni anlamaya çalışsın. Değerlisin. Çok değerlisin. Bir bunun farkına varsan, bir bilinçlensen, olaylara farklı açıdan baksan ve şunu da anlasan ki bugün kendini yiyip bitirsen de, suçlasan da, keşkelerle yaşasan bile giden şu anki zamanın ve giden senin sağlığın, senin gençliğin. Keşke demekle emin ol hiçbir şeyi geri getiremezsin. Fakat farkına varırsan bugününü ve geleceğini kurtarmış olursun. Sevgiyle kal.